Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Talha Deniz'de. Talha'yı göstermem.
O çukura gitmeyin.
Evet arkadaşlar, bir tane çukur bulduk. Orayı takip edeceğiz. Ben şuradan dolan. Talha gel oğlum. Bir şey yuvası sanırım burada. Kal orada manyak.
Arkadaşlar ben burada kaldım. Hoppa.
Hoppa. Talha ineyim mi? İniyorum. Aa.
Nerede abi delik?
Bismillah.
Buradayız.
Bir şeyin yuvası mı yoksa
Arkana bak daha.
sulu bir yer mi? Çözemedim bak. Vay sen nereye çekiyorsun Talha?
Arkadaşlar bak cik cik sesini de bakın.
Evet arkadaşlar, ormandayız bu arada. Arkadaşlar bu koronavirüs günlerinde köyünüze kaçın. Gördüğünüz gibi köyümüzdeyiz ve dışarı çıkıyoruz hala. Arkadaşlar burada hayvan hayvan olabilir.
Çünkü bir delik var. Aha taş düştü.
O çukura gitme.
Arkadaşlar taş düştü bak şuradan.
O taş perili. Bana beni göster delikanlı. O taş perili.
Arkadaşlar bir şey yok.
O taşın yanına gitme.
Sanırım ya hayvan yok ya da hayvanlar çıkmışlar.
yoksa roket atarım sizi bin bir belalı eder.
Arkadaşlar şaka yapıyor şaka.
Bu kimin kanalı acaba? Allah Allah.
Allah Allah.
Arkadaşlar hayvanlar ya orada hayvan yok ya da sadece evlerinden çıkmışlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bak orada bir delik var görüyor musunuz bak.
Sen beni çekmediğin için zaten.
Senin yüzünden parmağım gözüktü.
Mahir sen beni oraya gittiğimde çektin mi?
Çektim.
Hayır çekmedi. Talha seni çekti değil mi ben oradayken?
Hayır.
Yok.
Değil misin?
Aha. Oğlum videoyu kapatacağız mı illa?
Hayır şimdi değil. Hadi gelin biraz daha gidelim. Evet. Hiç düşmeyin oğlum.
Sakın düşmeyek. Görüyorsunuz kocaman bir çukur.
Sayamadım. Yok gibi bir şey benden geldi benden.
Hayır abi önümden kozalak geçti birden.
Ben yapmadım.
Kozalak düşmüş ya.
Hayır abi buradan geldi arkadaşlar bak.
Ben yapmadım.
Hoppa.
Ağaçlardan gelmiştir.
Hoppa.
Oğlum bak oradan nasıl buraya geldi?
Arkadaşlar vallahi bu.
Hayır hayır yukarıdan gelmedi yandan geldi.
Yandan geldi geçti abi böyle.
Öyle bir şey yoktur. Sincap filan düşürmüştür ya işte. Hadi gel takip et.
Lan oğlum burada ne sincapı vardır?
Vardır oğlum.
Ağaçlarda vallahi hiçbir şey görmüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Demir de biraz arkamızda kaldı.
Şu an niye yeşil alanın içindeyiz vallahi. Abim orada bak geziyor. Aha arkadaşlar bak o ot kıpırdadı gördünüz mü?
Hangi ot? Hayır ya. Yalan söyle de ki ya.
Söylemiyor, hepimiz gördük.
Arkadaşlar gördüyseniz yorumlara yazın. Yazın.
Belki görmemişsinizdir çünkü çok yavaş düştü.
Ya
Ben size düştüğünü göstermedim. Tam düşünce gösterdim onu.
Hayır, sen beni çekmeye bak. Benim kanalım arkadaşım.
Seni çekiyorum zaten.
Sen gidiyorsun oralara çekiyorsun Allah'ım.
Hayır. Kozalak abi. Bu sefer bu attı.
Ha gelsene oğlum, sopa gibi kullanma şunu. Roket atar mı sopa mı Allah?
Bak bu roket atar mı?
Bu videoyu arkada dur. Arkadaşlar benim videolarımı da beğenin. Yoksa sizi bu roket atarla öldürürüm.
Çok öldürürsün deli, o gerçek değil.
Evet diyorum. Ama telefonu patlatırım.
Arkadaşlar sizin Deli nasıl patlar?
Bak böyle. At onu yere, çabuk kıracağım onu.
O zaman parasını sen verirsin.
Evet, kavga etmeyin. Ben oğlum kavga etmiyorum ki.
Arkadaşlar şu an abimi çekemiyorum çünkü çok zor bir yerdeyim. Zor çektim zaten. Şimdi zor yerden geçtim arkadaşlar. O arkadaşlar abim de roket atar buldu ama ben bulamadım yani.
Zaten bu video sen dedi ki elinde telefonu taşıyor.
Arkadaşlar ben de
Geri çekme.
Habere bak. Ha? Arkadaşlar bu ne elinde şimdi böyle?
Ben bilmem ne.
Oğlum bu PUBG mi? Bu ne?
Yok var işte ya, insanlar öyle bırakıp insan.
Neyse arkadaşlar bugünlük. Hayır bu kadar değil.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Hayır.
Evet. Tamam bitir.
Ha, bay bay arkadaşlar.